Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Car Simulator ikideyiz. Bugün Car Simulator ikide B M W'miz var arkadaşlar. B M W X modeli. Bugün şey yapacağız arkadaşlar. Test yapacağız. Bu arada bugün hız testi olmayacak arkadaşlar. Bugün hız testi yapmamayı düşünüyorum. Hmm, bakarız ona göre. Yorumda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada yorum çok önemli. Bu arada yeni bir çek chat başlıyorum arkadaşlar. Ee, bir de gerçek mi yalan mı diye. Yani sizin dedik, dediğiniz şeyler şey yapacağız, iş yapacağız. Yani e, neydi, gizem videolar işte, gizem videolar derseniz. Ona göre e, şey yaparız arkadaşlar. İç detaya ve dış detaya bakmaya gerek var mı sizce? Şöyle zaten short videosunu atmıştım zaten. Bence yok arkadaşlar iç detaya dış detaya. Arabada inmeye de gerek yok. Boşa inmeyelim yani. Şöyle bir gidelim. Ya drift mi yapsak? Ne oldu? Oyun bir gitti geldi. Niye öyle oldu anlamadım ki, oyun bir gitti geldi. Oyun bu ara kasıyor. Bize, bize telefon çok ısınıyor arkadaşlar. Valla anlattım delirtti. Hadi bir drift yapalım. Oho, güzel yapıyor ama bakayım. Çok, bunu çok dönüyor arkadaşlar ya. Bakın ve bilirsiniz, bunu çok dönüyor. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone çok önemli. Car Simulator ikide başka ne istiyorsunuz onu da yoruma yazın. Otobüs simülatör videosu gelsin ne? Onu da yazın arkadaşlar otobüs simülatör videosunda. Otobüs simülatör videosu da önemli. Gelsin derseniz gelsin arkadaşlar. Neyse bence yeter ya. Ben diş de çok sıkıldım arkadaşlar. Şöyle kapatayım. Kapat. Kapat. Ha tamam. Ne yapalım şimdi? Dağa gidelim. Dağa gideceğiz. Bir dakika bitti mi? Şu an değişmiş mi değişmiş bir şey olmuş. Neyse. Şu şey yapayım. Arabanın sesini duyuyorsunuz inşallah. Abi çok kenarda vardık ya. Ondan çarptık ya. Da dur ağaca çarptık yanlışlıkla dönemedik. Çok kenardan gittiğimiz zaman ağaç şey diye kenar çarpılıyor. Çarptı arkadaşlar. Bak yine kenardan gidiyor. Ya da o tarafa arabayı. Ya bir de oyun şey çok kötü ya. Ben bir frenle tutmuyor, bilmiyorum bir şey oluyor. Oyun şey çok kötü. Neden duman sak ya arkadaşlar? Onu gibi yer belirleyelim. Şuradan dur bakayım. Bir dakika. Şuradan duman alalım arkadaşlar.
Tırmanacak mı araba bakalım mı? Duman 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 sola gitme sola gitme. Allah! Çıktı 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 çıktım çıktım. Çıktım mı çıktım evet. Oo, daha da performansı iyi arkadaşlar, gerçekten bayağı bir iyi diyebiliriz. Evet, şöyle deneyeyim arkadaşlar ben de. Bu arada ben bu e, Yenişehir'deki her şey her şeyin yerini biliyorum arkadaşlar. Eğer bir işin yerini bilmiyorsanız bana sorabilirsiniz. Ben her yeri verdim çünkü arkadaşlar, ona göre değmezse. Wow wow, dönelim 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 dönelim. Fren testi yapıyoruz arkadaşlar şimdi. Şimdi basacağım birazdan. Oo, abi çok geç durdu ya. Ta buraya geldi bir yolda geçti. Ta biz nerede bastıydık da? Şurada bastıydık abi şurada. Vallahi, vallahi çok kötü oldu ya. Frenden biraz orta performans verdi. Bayağı kötüydü frenden arkadaşlar. Hızımıza bakar, hızımıza bakarsak. Yani bayağı kötü ya. Geç karta bakarsak da daha kötü. Nasıl gider mi öbür şehre kadar? Bu arada içi bir de uçma yarışması yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yapayım mı yapmayayım mı diye size soruyorum. Yorumlarda yazın. Uçma yarışması yapayım mı yapmayayım mı? Uçma yarışması yakında gelecek. Yorumunuz çok önemli, yorumunuz. Şuradan dur, dur, işte dur. Şuraya kadar gidelim ya aman. Şöyle gezek gerek. Daha oyun burada bir kastı. Yani arada bozuluyor, arada düzeliyor arkadaşlar. Bildiğim valla bilmiyorum valla. Oyun bak ne gitti geldi bak. Oyun bitti, arada takılıyor arkadaşlar. Galerin oraya yapmıştım. Arada bir takılıyor. Bu arada atölyeye bir gideyim. Atölyeye bir gidelim arkadaşlar. O da şeyi göstereyim ben size. Nelerin geldiğini. Ben şöyle durdurayım, geliyorum arkadaşlar. Ben durduramadım değil mi arkadaşlar? Geldim, çok az kaldı. Yavaş da gidiyorum. Şöyle gideyim ben atölyeye.
Gerçi ben buradan çıktıktan sonra reklam çıkacak. Ee, ona göre bakacağım. Burada bir şey var. Noah şapkası var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şapka mı dersiniz? Başka bir şey mi dersiniz? Ben bilmem. Böyle gıcık bir şey. Sevmem ben bu şeyler arkadaşlar. Burada hediye aldım, buradan belli ağaç var. Şunlar da şeyler işte. İş, bu şey yapmaya gerek yok koymaya. Şu an çıktığım an reklam gelecek arkadaşlar. O yüzden ben bir durdurayım, hemen geliyorum. Bir dakika. Yoldan gidelim arkadaşlar. İleride bir yerde bitelim arkadaşlar bence bu. Yani bitelim. Şuradan gidelim, şuradan dönelim. Lan, lan ben sola bakıyordum. Yanlış yaptım, sola bakıyordum ben ya. Yanlış yere bakıyordum. Ya lan yanlış yere demişsin. Böyle bakıyorum. Videodaki anlayamıyor, anlayamıyoruz yani ne, ne yaptığımızı. Ama oyun oynuyorsam neyse de. Sonuçta video çekiyoruz arkadaşlar. Şuradan gideyim de ben. Biraz uzun olsun diye şey yapıyorum, uğraşıyorum video. Bu kadar yeter arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoş kalın, hoşça kalın arkadaşlar.